Biliyorsunuz DEVA Partisi şu anda herhangi bir ittifak içerisinde yer almıyor. Ancak şu ana kadar diğer partilerle yaptığımız somut işbirliği alanı bu parlamenter sistem çalışması oldu. Bu parlamenter sistem çalışmasına 6 parti katıldı. Bunların 4'ü Millet İttifakı'ndaki partiler, ikisi ittifakta olmayan partiler. Önümüzdeki süreçte biz herhangi bir ittifakta yer alır mıyız? Veya seçimlere kendi başımıza mı gireriz, tek başına mı gireriz? Bunun kararını oluşturacağız. Bugün itibariyle bir kararımız yok ama önümüzdeki süreçte bunun kararını oluşturacağız. Şimdi biliyorsunuz Abdullah Gül Dışişleri Bakanı iken, Cumhurbaşkanı iken ve sonraki dönemde bizim insan ilişkilerimiz hep çok yakın olmuştur. Ara ara görüşürüz. Herhalde 3 ayda bir, 4 ayda bir şöyle oturup bir ev sohbeti yapıyoruz arada. Tabii kendisinin hem bir siyasetçi olarak hem de devlet adamı olarak birikimlerini ben önemsiyorum. Çok geniş bir tecrübesi var. O tecrübelerinden de biz istifade ediyoruz. Ancak Sayın Gül biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı görevinden ayrılırken dedi ki ben artık dedi aktif siyaset içerisinde rol almayacağım dedi. Aktif siyasette ben artık yokum dedi. Dolayısıyla partimizle formal ya da enformal bir ilişkisi yok. Partimiz kurulurken fikri desteğini verdi. Yeni bir siyasi partinin Türkiye için çok önemli olacağını, çok gerekli olduğunu ifade etti. Ama partimizin kuruluş aşamasında da sonrasında da ilişkimiz sadece işte dediğim gibi 3-4 ayda bir yaptığımız bir çay içmek, bir ev sohbeti. O kadar. Onun ötesinde bir şey yok. Şimdi bunlar tamamen tarafsız ve bağımsız yargının konusu olmalı. Yani bizim bakıp da şu ya da bu fotoğraftan hareketle hüküm ortaya çıkartmamız, yargının yerine geçip de hüküm ifade etmemiz çok yanlış bir yaklaşım. Ya bu siyasetçinin görevi bu değil. Yani bu konu yargının görevi ama nasıl bir yargının görevi? Bağımsız ve tarafsız bir yargının görevi. Hükümetin talimatıyla, hükümetin havucu ya da sopasıyla hareket eden değil. Bağımsız bir yargının görevi. Dolayısıyla bunların mutlaka tarafsız ve bağımsız yargı süreçleriyle ele alınması gereken konular olduğunu ben tekrar buradan ifade etmek istiyorum.